Bizim hedefimiz Avrupa'da ilk 10 oyuncu arasında girmekti başlangıçta. Fakat bugün geldiğimiz noktada pazar payımız %10'a yaklaştı ve ilk 7 hatta 5 oyuncunun arasına girmeye başladık. Çok ciddi bir başarı bu. Tabii bunun sürekliliğini sağlamak önemli. Bu önde, bir adım önde olmanın devamlılığını sağlamak adına en sonunda biz bütün seriyi elektrikli yaptıktan ve atağımızı sürücüsüz halde lansmanını yaptıktan sonra 12 metrelik otobüsümüzün hidrojen yakıtlı fuel cell versiyonunun da lansmanını yaptık. Elektrikli otobüs pazarı önde gidiyor. Daha doğrusu sıfır emisyonu bütün otoriteler zorluyorlar. Belediyeler artık 2030 yılında Avrupa'dakiler sıfır emisyonsuz otobüs kaydı yaptırmayacaklarını deklare ettiler. Bunun içerisinde elektrikliler var. Hemen arkasından hidrojen yakıtlı fuel cell'li araçlar da geliyor. Biz de bu bir adım önde olma vizyonumuzun altında hidrojenli aracımızın da, hidrojen yakıtlı aracımızın üzerinde çok süratle eğildik ve bir sene gibi bir süre içerisinde bunu da lansmanını yaptık. Bu araç da kendi türünün en iyi örneklerinden. Zaten Avrupa'da şu anda çok fazla marka bunu yapmıyor. 3-4 tane var. Pazar şu anda çok büyük değil ama hızla gelişiyor. Hidrojen yakıtlı araçlar biliyorsunuz çok daha uzun menzilleri çok kısa sürede şarjla hayata geçirebilecek özelliklere sahip.
Evet.
En büyük özellikleri bunlar. Otobüste de bunlar kimi yerlerde çok ön plana çıkıyor. Bir de elektrikli araçların çok hızlı büyümesiyle gelecekte oluşabilecek bir takım lojistik sorunlarının alternatifi olarak da karşımıza çıkabilecek hidrojen yakıtlı araçlar. Bu anlamda da biz hazırlığımız tam olsun istedik ve 12 metrelik aracımızı da hidrojen yakıtlı olacak versiyonda da pazara sunmuş olduk. Böylece Karsan hakikaten mobilitenin geleceğinde bir adım önde olma vizyonunu hayata geçirmiş durumda bugüne kadar ama bundan sonrasının devamında da mutlaka gelecekte olan teknolojileri yine toplu ulaşımda hayata geçirmek üzere bütün pazarı, bütün teknolojileri, olası teknolojileri, gelecekte olan teknolojileri çok yakından takip ediyoruz ki bir adım önde olma kimliğimizi devam ettirebilelim.
Hı hı.
Şu anda önünde durduğumuz otomobil çok özel bir otomobil. Bir kere bakıyorum sağdan direksiyonlu %100 elektrikli bir jest. Bunu da bize bir anlatabilir misiniz? Çünkü çok ilginç gerçekten.
Gerçekten bunun hikayesi biraz ilginç dediğiniz gibi. Aslında bizim sağdan direksiyonlu ürün planımızdaydı ve ilk önce biz bunu Endonezya'da bir girişimle beraber yapmayı planlıyorduk. Ama bu sırada bizim gittiğimiz fuarlarda Japonlar bizim bu aracımızı gördüler. Sağdan direksiyon olarak değil ama soldan direksiyon olarak. Geldiler biz bu aracı Japonya'da çok iyi iş yapar, biz bu aracı istiyoruz diye bize geldiler. Fakat biz, ya Japonya bizim hedeflerimizde olan bir pazar değil. Biz ilk önce Avrupa, sonra Kuzey Amerika da düşünüyorduk kendimizi. Yani Uzak Doğu, Japonya, Çin'e yakın yerler falan, oralar bizim hiç odağımızda değildi.
Ama çok güzel bir şey Japonya'dan böyle bir talep almak gurur veriyordur size.
Kesinlikle bir taraftan gururumuz okşanıyor, bir taraftan da korkutuyor. Çünkü Japonya'da bir şey olsa, Japonya bir de bu Avrupalıların bile çok zor cesaret ettiği bir pazar. Çok kolay, otomobilciler için söylüyorum. Öyle bir yerden nasıl bu işi başarırız sorusu hep aklımızda vardı.
Çok doğru.
Fakat ısrarla istediler. Hatta biz dedik ya orası Çin'e yakın. Çin biliyorsunuz bu elektrikli dönüşümde çok daha öncü, bir sürü markası var.
Tabii. Hı hı.
Siz yok dediler. Biz bu ürünü istiyoruz. Bu ürünü dedim ama bunun sağdan direksiyonlusu yok falan. Biz istiyoruz dediler. Tabii bu bizi bir taraftan çok heyecanlandırdı. Bir taraftan da bir yük altına da girdik. Fakat çok hızla biz zaten Endonezya için başladığımız bu projeyi Japonya'ya çevirdik. Şimdi Japonya standartlarında, ki Japonya standartları çok kolay standartlar değil.
Tabii ki, tabii ki.
Bir taraftan bizi de eğitiyor bu. Çünkü Japonya'nın isterlerinin standartlarının yüksek olması özellikle estetik taraflarında çok ciddi istekleri var.
Hı hı.
Onları karşılayabilecek olmak bize bir taraftan kendi adımıza, marka adına da bir yeni boyut getirecek, bir yeni seviyeye çıkaracak düşüncesiyle biz buna dört elle sarıldık ve çok hızlı sürede bizim yani özetle bu ürünle beraber pazar odağımızı Japonya'yı da dahil etmiş olduk.
Tabii.
Ayrıca sağdan direksiyonlu işte İngiltere için de gelecekte plan yapmaya başladık. Malta'sı da var, Avustralya'sı da var.
Avustralya tabii.
Yani Karsan'ın global bir marka olma yolunda bu araç bizim önümüzü bir pencere daha açtı.